Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Usta Team kanalından hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, gülmeme challenge yapacağız. Yapımı çok kolay ve uğraştırmayan ee, bir şey yapacağız. Ee, gülmeme challenge yapacağız. Cezalı challenge olacak. Tabii ki sirkeli suyumuz. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Midem şaha kalkacak ama. Şimdi ee, böyle gülümsememizi nasıl e, şey yapıyoruz, e, gizliyoruz. Evet, gördüğünüz arkadaşlar. E, böyle bir şey yapacağız. Şimdi başlıyoruz. E, heh, tamam tamam. Şimdi ancak açıldı. Dur.
Ee, ee, bir şey oldu mu la?
Saçma sapan cümlelerden hayatımı mahveden gülmeler.
Böyle vücuda yansıtabiliyor.
Ne bakıyorsun, kalksana, sen kimsin?
Bu şey değil.
Aa, röportaj için gelmiştim ben. He. Gazeteciyim yani, sizinle röportaj yapmak için gelmiştim. Kırbaç mı satıyorsun sen? Yok, röportaj için. Kırbaç satmıyorsan burayı terk et, istemiyorum.
<laughs> Abi ya.
Ee, Mahmut, bırakma beni Mahmut, ne olur. Bak ne istersen yaparım. Ne olur bırakma beni ne olur. <laughs> Lan bırak beni ruh hastası. Kangurusun sen, ne yapayım ben seni? Mahmut, kanguru deme oğlum, lazım olur. Bak bırakma beni ne olur bak. Bende ne numaralar var bilmiyorsun sen, ne olur bir dur ya. Ya bir git işine manyak hayvan. Mahmut bir dur bak bak ne diyeceğim bak bak. Ne var ne her söyle. Seni sevmek ölümse koyan götüne gülümse. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Mahmut <laughs> gitme lan. Mahmut bırakma beni Mahmut.
Allah Allah. Oy. Ya kaldık mı yine sirkeli suyun insafına ya? Ya kötü de kokuyor ya. Ya. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Ay.
O ne haber lan sıçılmış kişi, ne yapıyorsun? Oruç tutuyor mu lan sen? Bak boşuna oruç falan tutup kendini acı bırakma. Sıçılmış kişi olduğun için sana farz değil oruç. Eh. Zaten otuz kilo falansın. Ölüp kalacaksın ama. <laughs> Ulan niye beni rahat bırakmıyor? Sarı pipi. Lan. Asıl senin gibi sarı pipilere farz değil oruç. Sikik. Özgüven yapmış. Sokuk. O ne haber lan?
Allah'ım ya.
Meyman, ay ne kadar yakışıklı Meyman. Akşam bize gelsene, bir şeyler yaparız, bir şeyler içeriz seninle, olmaz mı? Hı hı hı. Oo baby, ne kadar da güzel teklif, çok mantıklı teklif ha. Siktir. Mübarek aydayız, oruçluyum ben. Meyman, ay ne kadar yakışıklı Meyman.
İçten gülme var.
Akşam bize gelsene.
İçten gülme var. İçten gülme var, şey yok. Bu ne? Dur lan, bu Game of Thrones'taki şey neydi ki? Karisi miydi? Neydi? on beş. Bendensin. on beş. Ben Allah'ım ya Rabbim ya. Ee, sonra şuna bakalım bir.
Hele aç artık şunu da içinde ne varmış görelim lan. He. Açayım mı lan, ne diyorsunuz he? Hı? Evet. Duyamadım. Evet. Motherfucker.
<laughs> Motherfucker.
Bismillah. Allah belanı. Kapan artık amına. Elinin ayarına sokayım hey. Hele aç artık şunu da içinde ne varmış görelim lan. He. Biz çalışanlar olarak bedava ekmek, bedava yatak, bedava su ve bedava elektrik istiyoruz. Eğer isteklerimiz yerine getirilmezse grev yapacağımızı bildiririz. Sevgilerle Genel Ev İşçileri Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak. Eh, mektup burada bitiyor. Ne yapacak Hitler durum ciddi görünüyor vallahi. Genel ev işçileri diyor.
Hitler.
Eğer bunlar grev yaparsa halk bizi ne yapar biliyorsunuz mu? Duvardan duvara vururlar. Seks yaparlar bizimle. Türkleri Almanya'ya almakla büyük hata ettik. Adamlar çok sevişiyor. Bizim kızları yoruyor. Kızlar bize patlıyor. Grev yapacaklarmış. Genel Ev Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak'mış. Başşamı yesin o beni. Bir daha elektrik istiyorum diyor. Ne yapayım, götüme trafomu takayım bir yaştan sonra. Yemin ediyorum bıktım lan. Herkes ayrı bir gerizekalı. Ülkede seks yapmayı yasaklıyorum. Hadi bakalım şimdi ne bok yiyecekler. Ben hariç ama.
Tövbe estağfurullah.
Çünkü ben koskoca Führer'im ulan. Biz çalışanlar olarak bedava
Tövbe tövbe Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Deadpool adamı öldürme bak büyük günahtır ha. Kim konuşuyor amına koyayım ya? He? Ben konuşuyorum tabii ki de Allah'ın belası. Ne istiyorsun lan gene? Adamı öldürme diyorum gerizekalı sana. Sen şimdi bu adamı öldüreceksin. Öbür tarafta cehennemde zebaniler götünde kan alacak ha. Oğlum insan öldürülür mü amına koyayım, kafayı mı yedin lan? Oğlum sen nereden çıktın lan? E benim am, am, neyse onu karıştırma şimdi bak. Bırak bu adamı öldürme, gel benimle X-Men ol. X-Men iyidir, kaçak sigara satarız lo.
Süper ol.
He, kaçak sigara mantıklı aslında, bayağı para var diyorlar. Valla bok gibi para var. Hele şimdi bir de sigaraya zam geldi mi var ya deme keyfimize. Bu, bu. Ula hayvan. Sabahtan beri kafamı siktin lan bidi bidi. Ne var amına koyayım, öldürdüm al. Niyet Hatipoğlu musun lan sen, sabahtan beri vaaz veriyorsun bana burada sikik.
Küfretme.
Ha bu arada bu oç ölmeyi hak ediyordu zaten.
Lan çok küfretme.
Benim karıya pandik atmış. Ne yapaydım? Besleyemeydim amına koyayım. Sen gördüğüm en büyük oçsun. Tamam tamam sağ ol. Ha bu arada bu arkadaki kim lan sarı sarı? Küçük İbo falan mı? Deadpool adamı öldürme bak büyük günahtır ha. Kim konuş?
Abi.
Harry ne oldu yine? Ne mi oldu çok mu merak ediyorum? Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver üstüne oturacağım hemen. Harry iyice bunalıma girmiş. Bir şeyler yapmamız lazım bu. Doğru söylüyorsun. Sen bir öpsen belki kendine gelir. Ne diyorsun be? Mezara mı götüreceksin kızım? Ne olacak bir kere öpse? Aha çifte kumrulara bak hele, ne yapıyorsunuz lan burada? Gelirken ormanda sizin sıçılmış kişiyi gördük. Asanın üstüne oturmuş bekliyor öyle. Ne biçim arkadaşsınız lan, gidip bir yardım etsenize. Malfoy bir siktir git ya. Sana ne lan havuç? Seninle mi konuşuyorum ben? Sokuk. Harry ne oldu? Abla ne yapıyorsun abla, iyi misin? Bir telefona bakabilir miyim saat kaç diye? He?
Allah Allah.
Ya bağırma, telefona bakacağım. Abla. Lan yamuk. Bağırma diyor. Ne bağırıyor? Telefona bakacağım saat kaç? Abla ne yapıyorsun abla, iyi mi?
Allah Allah.
Fırladı anam. Yusuf nerede lan? Başlayacağım Yusuf'a ya, gece gece ödümü koparttın. Aha. Bak bakayım üstünde bir şey yazıyor mu? Bir şey yok. Ee, aha bir şey gördüm. Bunu yazan Tosun, okuyana kosun yazıyor ya lan burada. Taşak mı geçiyor lan? İnanmıyorsan kendin bak. Fırladı anam. Yusuf nerede lan?
Yanlış açtık dur. Heh.
Gücümü hafife alıyorsun Obi-Wan. Neyin gücü lan manyak? Karanlık tarafın gücü. La oğlum karanlık işleri bırak bak, gel aydınlık tarafa, bizde karı kız ortam var, içki var, her şey var. Gelmem. O zaman kusura bakma, bu kılıcı sana sokacağım. Kılıç efekti. Piçing. Gücümü hafife alıyor.
Kılıç, kılıç efekti. Piu.
Ha bizim komşumuz oluyordu, kendisi komşumuz oluyor. Bundan çıkmış ya. Sahip çıkın dedi. Dedeciğim. Ha bizim komşumuz oluyordu, kendisi komşu. Frodo'yu bırak. Elimdekini görüyor musun? Zemzem suyu bu. Kıhlama lan kafir dedim, acıdan getirdi. Saygı duy biraz oç. Allahu Ekber. Yavaş ol ayu, Allahu Ekber. Allah belanı deli. Anam dedemin suyu gitti. Bırak lan oç. Frodo'yu bırak. Elimdekini...
Abi. Kıklama lan kafir dedem acıdan getirdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Acı acı bakıyorum. Öf. Üzüm sirkesi bir de ya. Usta Team ailesi bak. Bu kıyamı unutmayın. Kendime eziyet çektiriyorum ya. Of, bu ne ya? Allah Allah. Neyse <laughs> arkadaşlar devam ediyoruz.
İyi misin Heli? Kolum kırıldı galiba. Geldim geldim korkma. Bir büyü yapacağım, bir şeyin kalmayacak. Hocam yapmazsanız son gün olsun. Şarkı söyleme olsun.
En son güzel şarkı yapabiliriz.
Yeni kolun hayırlı olsun. Bak böyle kıvırabilirsin. Sonuçta sağ el istediğini yapabilirsin. Çocuğun kolunu çıka çevirdin lan. İyi misin Heli? Kolum kırıldı.
Zaferinden bahsediyorsun
Saatin yok.
Bu Vampir filminde oynamıyor muydu lan? Yok lan, geçen sene oğlum sevdiği kızı emekledi diye setten atmışlar bunu. Ay ne güzel müzik değil mi? Nesi güzel be, kulağıma asa sokuyorlar şu an.
<laughs>
Ay bir şey de beğen be. Beğenmiyorum, zorlama, beğenme.
Banana.
zaferinden bah.
Bir de pelte kokuyor ya.
Frodo iyi misin? O geliyor. He? Son gol. Ee, son gol! Kaçın lan, son gol geliyor, kaçın!
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil.
Sesini siker. Frodo iyi misin? O geliyor. He? Son gol. Ee, son gol! Kaçın lan, son gol geliyor, kaçın!
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil.
Sesini siker. Frodo iyi misin? O değil.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi acayip tutulmuş, herkes seyrediyor. Her yerden seni konuşuyorlar.
Aldığım bu ödülü Songül'e bağışlamak istiyorum. Songül is my life. Songül is my nigga. Ben o kendi şef Songül. Songül mükemmel bir ses. Don't believe me, just watch Songül.
Vallahi acayip tutulmuş.
Song is my love nigga.
Boldi senin burnun neden yok? Yeter be! Ne burunmuş arkadaş, ben çok mu mutluyum? Vallahi efendim hiç eksikliğini hissettirmiyoruz maşallah. Tamam burnum olmayabilir ama işte Johnny Sins'e benziyorum, o bana yetiyor. Burun farkıyla oyunda ama. <laughs> Boldi senin burnun neden yok?
Allah Allah.
Frodo beni duyuyor mu? Anama sövdü. Allah'ını seversen bir yardım et ya. Ne yapayım lan, kaç kere dedim size. Çalları işemeyin diye. Ne oluyor lan? Çarpılıyor. Frodo beni duyuyor mu? Volk bugün bankaya gittim gene bizim paralar yatmamış, ne iş? He bu ay öyle bir şey oldu ama önümüzdeki ay iki maaş birden yatıracağım ben, merak etmeyin siz. Geçen gün Harry Potter'lar konuşurken duydum, burun estetiği için para biriktiriyormuş. O yüzden mi bizim paraları yatırmadın lan burunsuz piç? Sen kime piç diyorsun lan sokuk? Volk bugün bankaya gittim gene bizim paralar yatmamış.
Ah ah sirke suyu ah. Üç oldu. Ya ya üf. Ama çok kötü kokuyor ya. Bu elle katlasak mı arkadaşlar ya? Neyse tamam tamam. Allah belanı. Allah belanı. Puh. Lan peçete yok mu lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Ne yapıyorsun kız? Dışarıdayım, arkadaşlarla alem yapıyoruz. Ne alem kız, neredesin sen? Nerede olduğunu söyle çabuk, ben de geleceğim oraya. Ha söyleyeyim de gel de kır başla değil mi? Bak nerede olduğumu söylersen üç hafta kırbaç yok. Söz. Tamam Taksim'deyim ben. Ne yapıyorsun kız? Dışarıdayım abi.
Gülmedim, gülmedim, gülmedim.
Aha Harry Potter değil mi lan o? Adını çok duydum lan, sıçılmış kışı. Selamun aleyküm, ben Malfoy. Hı? Ne gülüyorsun lan sokuk? Ye, şu tipe bak, peygambere bıçak çekmiş. Tuvalette ekmek yemiş. Sen de bakıyorsun lan sıçılmış kişi. Aha Harry Potter değil mi lan o? Adını çok duydum.
Abi sıçılmış kişiye takılmadı. Peygamber bıçak çekmiş ne ya? Aha, Putin.
Üç beş çilek yarası, ela gözlü sevdiğimin hatırası. Çakek öçe.
Üç beş çilek yarası.
Abi unutursak kalbimiz kurusun ya. Ee, arkadaşlar ee, son bir defa daha yapalım. Ee, bitsin. Bu da son.
Şimdi arkadaşlar iki üç anlat olmaz. Sonuçta biz de Rusya olarak boş değiliz yani. Misal kızlarımız ne bileyim yani at gibiler. Nükleer silah desen bizde. En büyük silahımız kızlarımız yani. Gene kızlara geldim ama konu kızlardan çıkmıyor fark ettiyseniz. Şimdi arkadaşlar iki üç anlat olmaz. Sonuçta
Allah Allah. Ee, evet arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yaptık. Sirke suyuyla birlikte. Ah, hala acı acı bakıyor ya. Şuna bakın ya. Şuraya kadar da içtik yani. iki üç defa içtik arkadaşlar. Biraz acı bir durum yani. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, Tayfun Yılmaz gülmeme challenge yaptık. Ee, cezalı bir düelloydu. Ee, eğer ki like iyi gelirse kardeşim İrem ya da Zeynep'le birlikte e, ya da Ali ile birlikte e, şey böyle bir challenge yapabiliriz. Ee, başka böyle Vine çeke Vine yapanlar, böyle e, yabancı Vine şey isteyenler ya da Türk Vine şeyini isteyenler yorumlara yazabilirsiniz. Ee, abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hepiniz tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, e, videonun sonunu tam şey yapmadım. E, neden? E, Tayfun Yılmaz'ı e, sayfası, Instagram sayfasının linkini vereceğim aşağıda. E, adamın o kadar Vine'ini izliyoruz. Bir ayıp olmasın, bir tanıtalım da işte. Telif falan diyebiliriz. Onun için diyorum. Açıkçası kesip de koymaya erindim yani. Bu doğal bir şey yani. İki saattir renderlamaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, tekrar görüşürüz.